Merhabalar arkadaşlar, Kit Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Ahmet. J'espère que vous allez bien les amis. Moi aussi, je vais très bien. Şimdiki dersimiz arkadaşlar cinsiyet, aile ve ev eşyalarla ilgili olacak.
Merhaba hocam.
Merhaba Kit, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Aile üyelerle başlıyoruz arkadaşlar. Anne, Fransızca olarak mère, baba, père, erkek kardeş, frère, kız kardeş, sœur, oğul, fils, fils, kız, fille, fille, ebeveynler, parent, parent, çocuklar, enfant, enfant, çocuk, enfant, enfant. İsimlerin çoğulu görün arkadaşlar. S burada çoğul ifade ediyor. Burada S'yi kaldırdık. Tekil ifade ediyor. Üvey anne, belle-mère, belle-mère. Üvey baba, beau-père, beau-père. Üvey kız kardeş, demi-sœur, demi-sœur. Bileşik isimlerde ne dedik? Evet, orta çizgi konulur. Üvey erkek kardeş, demi-frère, demi-frère. Damat, gendre, gendre. Gelin, belle-fille, belle-fille. Kadın eş, épouse, épouse. Erkek eş, mari, mari, mari. Devam edelim. Akrabalar, büyük baba ve büyük anne, grand-parent, grand-parent. Büyük baba, grand-père, grand-père. Büyük anne, grand-mère, grand-mère. Erkek torun, petit-fils, petit-fils. Kız torun, petite fille, petite fille. Torunlar, petit enfant, petit enfant.
Torunlar petit enfant, eğer eril ise çoğul olduğu için bu şekilde telaffuz ediyoruz arkadaşlar. Petits enfants, petits enfants. Ulama ders hatırlayın. S, Z olarak okunur. Petits enfants. Torun, petit fils, petit fils. Erkek için teyze, tante, amca, oncle. Kuzen, bayan ise cousine, cousine. Kuzen bay ise cousin, cousin. İsimleri cinsi hatırlayın. E olan cousin eril için dişil haline getirmek istiyorsak E ekleriz. O yüzden yukarıdaki cousine olarak geçmektedir. Erkek yeğen neveu, neveu. Kız yeğen nièce, nièce. Kayınpeder beau-père, kayınvalide belle-mère, kayınbirader beau-frère, görümce belle-sœur, akraba proche. Cinsiyet ve arkadaşlar, insanlar les gens, les gens, les çoğul tanımlık, gens isim çoğul haline getirdik S ile. Les gens, les gens. Bay, monsieur, monsieur, bayan, madame. Bayan, bazıları da mademoiselle, mademoiselle. Genelde evli olanlar madame deriz, evli olmayan mademoiselle olarak söyleriz. Genç oğlan garçon, kız fille, bebek bébé, kadın femme, erkek homme, erkek arkadaş ami, kız arkadaş amie. Ama nasıl fark ederiz? E ekleyerek fark etmiş olur. Beyefendi monsieur, hanımefendi dame veya mademoiselle, erkek komşu voisin, voisin, kız komşu voisine, voisine.
Evin odalar, ev eşyalarla beraber. Oda, pièce, pièce. Oturma odası, salon, salon. Yatak odası, chambre, chambre. Yemek odası, salle à manger, salle à manger.
Hocam.
Buyur Kit.
Rica etsem hocam yeniden telaffuz eder misiniz?
Elbette. Yatak odası, chambre, chambre. Yemek odası, salle à manger, salle à manger. Devam ediyoruz. Mutfak, cuisine, cuisine. Banyo, tuvalet, tuvalet. Hall, entrée, entrée. Bodrum, sous-sol, sous-sol. Dolap, placard, placard. Balkon, balkon. Sadece yazı olarak fark var ama Türkçe gibi, Fransızca gibi aynı şekilde telaffuz ediyoruz. Evin bölümler: kulübe, cabane de jardin, cabane de jardin. Garaj, garage. Bahçe, jardin, jardin. Posta kutusu, boîte aux lettres, boîte aux lettres. Kapı, porte. Zemin, sol. Halı, tapis. Tavan, plafond, plafond. Pencere, fenêtre, fenêtre. Lamba anahtarı, interrupteur, interrupteur. Priz, prise électrique, prise électrique. Isıtıcı, chauffage, chauffage. Klima, clim. Ev gereçler: kağıt sepeti, corbeille à papier, corbeille à papier. Battaniye, couverture. Yastık, oreiller, oreiller, oreiller. Çarşaf, drap, drap. Yastık kılıfı, tête d'oreiller, tête d'oreiller. Yatak örtüsü, couvre-lit, couvre-lit, couvre-lit. Askı, cintre, cintre. Tablo, aynı şekilde telaffuz ediyoruz. Tableau, tableau. Süs bitkisi, plante d'intérieur, plante d'intérieur. Perde, rideau, rideau. Halı, tapis. Saat, horloge.
Saat, horloge. H harfi telaffuz etmiyoruz. Horloge. Anahtarlar, clé, clé. Banyo aksesuarlar, klozet, tuvalet de de söylenir arkadaşlar. Ayna, miroir, miroir. Lavabo, lavabo. Aynı şekil hep yazı, hep telaffuz. Küvet, baignoire, baignoire. Duş, duş. Banyo perdesi, rideau de douche, rideau de douche. Musluk, robinet, robinet. Tuvalet kağıdı, papier tuvalet, papier tuvalet. Havlu, serviette. Tartı, balance, balance. Saç kurutma makinesi, sèche-cheveux, sèche-cheveux, sèche-cheveux. Mutfak aletler, buzdolabı, refrigérateur, refrigérateur. Ocak, cuisinière, cuisinière. Fırın, four. Mikrodalga, micro-ondes. Bulaşık makinesi, lave-vaisselle. Tost makinesi, grille-pain, grille-pain. Blender, mikser, mikser. Kahve makinesi, machine à café. Kavanoz açacağı, ouvre-boîte, ouvre-boîte. Tencere, casserole, casserole. Tava, poêle, poêle. Kızartma tavası, poêle à frire, poêle à frire. Su ısıtıcısı, bouilloire, bouilloire. Ölçü kabı, verre mesureur. Mikser, batteur. Kesme tahtası, planche à découper, planche à découper. Çöp tenekesi, poubelle deriz arkadaşlar. Örnek metin okuyalım. Salut, mon nom est Mariam. Merhaba, adım Meryem. J'ai dix ans. Un élève de cinquième année. on yaşındayım. beşinci sınıf öğrencisiyim. Je vis à Istanbul. İstanbul'da yaşıyorum. Le nom de mon père est Kemal. Babamın adı Kemal. Le nom de ma mère est Emine. Annemin adı Emine.
J'ai trois frères. Üç kardeşim var. Mon frère Murat a vingt-trois ans. Mon frère Murat a vingt-trois ans. Il est architecte. Abim Murat yirmi üç yaşında, o mimar. Ma sœur Fatma a dix-sept ans. Ma sœur Fatma a dix-sept ans. C'est une lycéenne. C'est une lycéenne. Ablam Fatma on yedi yaşında, o lisede öğrenci. Mon frère Sedat a quinze ans. Il est également élève au lycée. Abim Sedat on beş yaşında, o da lisede öğrenci. Bu şekilde arkadaşlar dersimizi tamamlamış oluruz. Umarım keyifli bir ders geçtik. Yine unutmayın arkadaşlar, kelime, kelime hazinelerinizi tekrar okumalar yapın ve günlükte en çok kullandığınız ifadeler ezberlemeye çalışın. Yine metin kısmında da bol bol okumalar yapın. Sağlıkta kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz Kit.